METABOLİZMA HIZLANDIRAN BESİNLER. Metabolizmanızı artırıp vücudunuzdaki ödemi atarak formda kalabilirsiniz. Hızlı kilo almanın en önemli sebeplerinden biri de metabolizmanın yeteri kadar hızlı çalışmamasıdır. Yediğiniz yiyeceklerle metabolizmayı hızlandırabilirsiniz. Greyfurt, limon, acı biber gibi besinleri diyet listenize ekleyerek hızlı bir şekilde kilo verebilirsiniz. Şimdi gelin bu metabolizmayı hızlandıran dört harika besine beraberce bir bakalım. Bunlardan ilki greyfurt. C vitamininden bakımından zengin olan greyfurt bu sayede metabolizmanın daha hızlı çalışmasına yardımcı olur. C vitamini yağ metabolizmasını düzenler ve yağ yakımını sağlar. Greyfurtlar ayrıca metabolizma için gerekli olan mükemmel antioksidan özelliklerine sahip bir flavonoid olan naringenin içerir. Naringenin kandaki insülin seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Bu da dengeli kan şekeri seviyelerine ve gelişmiş metabolizmaya yol açar. Acı biber. Biber, vücudunuzun metabolik hızı üzerinde olumlu etkisi olan ve kapsaisin olarak bilinen bir bileşik içeriyor. Kapsaisin, hücrelerin enerjiyi ısıya dönüştüren bazı özelliklere sahiptir. iki bin sekizde yapılan bir çalışma, e, göstermiştir ki kapsaisinin vücut ısısını ve metabolizmayı arttıran termojenezdeki artışla bir bağlantısı var. Limon, limon metabolizmanızı hızlandırmak için mükemmel bir besin kaynağı. Çarşıda, pazarda bolca da bulabileceğimiz bir meyve. Karaciğerinizi detoksifiye etmeye ve sindirim sistemini temizlemeye yardımcı olur. Limonda bulunan enzimler ve C vitamini toksinleri vücuttan atık olarak atılan bileşiklere dönüştürerek vücuttan atmaya yardımcı olur. Bu sonuçta metabolik fonksiyonunuzu iyileştirmenize yardımcı oluyor. Son madde yeşil çay. Metabolizma hızlandırıcılardan bahsederken yeşil çayı atlamak olmaz. Antioksidanlar ve polifenollerle yüklü yeşil çay vücudunuzun metabolik aktivitesini iyileştirmeye yardımcı olur diyerek videomuzu sonlandıralım. Herkese mutlu ve sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.